Evet. Ivan dozeri temizleyecek. Moldavyalı bu arkadaş. O Türk değil bu. Yeni yeni başladı. Bir ay oldu o işe başlayalı. Dozer sürüyor. Nasipse bu makineyi de öğreteceğim ona. Kepçeyi. Bunu kendi öğrenmiş. Kepçeyi de ben öğreteceğim. Çalıştıracağız bakalım. İyi, sessiz sakin efendi bir arkadaş. Bu geri geri oraya park etmesi lazım. Burada hava var. Havayla motorun soğutma sistemini temizlemesi lazım. Değilse makine hararet yapar. 331 numaralı Fuchs bagesi bu. Fuchs dozeri diyelim. Bage değil de dozer Türkçesi. Evet. Sürekli değil bizim malzemeler. Genelde odun veya çöp yüklediğin zaman böyle malzemelerle yüklersin. Parkını yaptı. Evet, şu anda temizliğe başlayacak. Evet, bu arada Almanya'da yağmur yağdı. Azıcık daha gene başladı çilemeye, başladı su toplamaya. Christo! Evet, bizim bir makinalarımız da var burada. Bu 310 ZV 310 büyük kepçe. 4 ton 4,5 ton arası malzeme kaldırabiliyor gayet rahat bir şekilde. 500 beygir. Bu bizim ikinci kepçemiz. Öbür kepçe bozulduğu zaman falan kullanıyoruz. Evet. Bu da elektrikli dozer. Buradan kablolarla bağlanıyor elektriğe. Ama hareket edemiyor. Yalnızca bağlanıyor. Ve bağlandığı yerde, olduğu yerde sağa sola dönerekten iş yapıyor. Odun kıymaya ideal bir makina. Çok büyük kolları var. 7 metreküplük malzemeyi bir anda alabiliyor. 5 ton, 6 ton malzemeyi çok rahat kaldırır. Yukarıda bir de bu oturulan yer havaya kalkıyor daha. 2-2,5 metre falan kalkıyor. Bu da arızalandı. Elektrik arızası verdi. Bu da bizim küçük dozerimiz. Bu da 320.
Langsam kommen Münif. Bu da Münif. Müslüman kardeşim benim. Bizim malzemelerimizi taşır depolar arasında. Ha? Nein, nein, alles in Ordnung. Alles in Ordnung. Er ist negativ, aber er hat keine Kraft, weißt du? Habe ich gesagt, geh Hause, aber er warte bis 17 Uhr. Heute ich bin 18 Uhr Feierabend, besser eine Stunde früh Feierabend. Bisschen besser, weißt du? Okay. Bu da Münip. Bu da küçük dandirik kamyonu. <laughs> Ve aleykümselam burada. Haydi.